Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Granny üç oynayacağız. Ee, arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Düzgün düzgün yorumlar atın arkadaşlar. Moralim bozuldu ya. <laughs> Moralim bozuldu. Uf, kaslarım gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Bir adam diyor ki videoyu sil. Sana mı uyacağım lan? Sana mı uyacağım? Bu arada o videoyu sil diyenden pardon pardon yani öyle demek istemedim. Bir de birisi diyor ki Granny beşi normal değil o. Çünkü ben onu biliyorum zaten, onu oynadım diyor. Ben Play Store'dan bir de indirdim. Bir de Türkçe. Sen de Türkçe yazmıyorsa ben ne ineyim? Bir de diyor ki e, başlıkta Granny beş e, kasabada bir yerde şey yapılmış. Oğlum ben de o geminiye sordum. Sordum, o da dedi ki böyle yaz. Ben de gittim böyle yazdım. Geminiye uymak lazım. Neyse kanala herkes kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açarsanız sevinirim herkes. Evet arkadaşlar. Play'a basalım. Normalde oynayacağız arkadaşlar. Neyse geçelim. Suzuttum ya. Uf. Bunun için bari. Bir kişi soru. Sen niye gidip açsın? Kaçtı oğlum, bir pok orada var ya. Polis aramış. Kişi oğlum polisi aramış. Ondan sonra bir de bağırmam lazım. Çünkü diyorlar ki bağır biraz, sesin düzelmiş. Oh. Ha, yüz aboneye ulaştığım zaman o hoparlör alacağım, daha çok ses çıkacak. Yani bilgisayardan çektiğim için ses fazla çıkmaz. O yüzden yüz aboneye ulaştığım zaman çıkacak tabi. Ee, burada oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Böyle. Evet, polis aramış, polisine niye girsen oraya? Bana ne kardeş? Niye girirsen? Buraya hoparlör koyacağım belli. Lan! Yapma. Yaptı bunu, yaptı yani, yap. Ne videosu?
He, öyle dersen. <laughs> Sandın canlı yayın açmışım ama canlı yayın açamıyorum ama. Siz beğenin, abone olun, canlı yayın açacağım. Evet, piştik kişi. Neye basacağım şimdi? Ha. Açtık arkadaşlar. Açı da. Allah'a şükür açıldı. Burada halı var, oradan spor yapıyor ama bilirseniz. Ben niye oraya gidirəm? Akılsız. Oğlum düzgün oluyor. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Uf. Burada düzgün yorum atmayanlar size özür dilerim. Ben yani ben şeyim yani. Lez... Kıpırdayan lezbiyen. Ay oğlum kızlar hayır pardon. Kıpırdayan gay. Grandpa gelecek yine bize geliyor şerefsiz. Onun yüzünden birkaç bir tane öldük ya. Şerefsiz. Kaç git. Birisi kapıyı zorluyor. Çüçü. Çüçü. <laughs> Çüçü kaçtı. Çüçü kaç. Çüçü kaç. Çüçü çüçü. Hadi gel bot. Gelsin ya. Bot. E, gelmir de gelme bot. Bottur. İlk defa Granny üçte böyle ses duydum. Yemin ederim ki ilk defa Granny üçte böyle ses duydum. Yemin ettim bak. Yemin ettim arkadaşlar, Granny üçte böyle ses duydum. Yemin ettim arkadaşlar. Bak yemin ettim. Yemin gitmesin yani. Yemin ettim. İlk defa böyle hı, böyle ses duydum. Yemin ederim ki. Ha. Yeni mi eklediler hiç bilmiyorum. Gel dagavat. Oo, bunlar gelecek de. Hadi. Aç. Biraz bağırmam lazım. Sorun ya sor.
Vur vur. Oo! Olayı denedik. Pox var. Kaç. Kaç yukarıya. Kaç. Kaç. Kaç yukarıya. Yeah, deniyor. Gelsenize. Gelmiyorlar. Güç toklular. Biz de buraya atlayalım, ne niyek? Buraya atlayalım dedik ya. Buraya atlayalım dedik. Bot şimdi atalım buraya. Ne verdi? Pox. Yine aynı ses. Ha, yine gülme sesi. Oğlum bunları yeni diyorum lan. Buradan işlem yapabilir miyiz? Nereden gördü? Yapma. Hayır. Hayır. Ne oldu bot? Silahını ver. Ya! Yemin ederim ki hiçbir eşya bulamadık. Ya bir tane bir de bir tane bulduk o kadar yani. Ya bir tane de bebek. Evet. Ya! Düşmezsen olmurdu değil mi? Tırıklı gelsin. Git hatta kendine. Git. Git. Sakın gelme buraya. Ha, yürü git. Yürü git. Yemin ederim ki bunu da yeni buldum. Bunlar hiç bununla ses duymuyordum lan. Hayır, hayırdır oğlum, bundan ses çıkır.
Evet. Granny gelsin. I see you. Gel. Grand bir gün Grandpa Granny şey. Burada cam var, gözüm takılır ya. Burada bilgisayarım. Ondan geçinerek yani eğer yüz abone geçtiğim zaman çok şeyler alacağım hele. Bir duruş falan alacağım, burayı dikeceğim böyle. Ya vallahi oğlum buraya dike... Ya vallahi demeyek de bir gün dikerik. Lan niye öyle? Heh, geri git şimdi. Koca kafa. Görme. Görme sormur bu tırıkların yüzünden. Ya bitirmeyin artık ya. Bunu da yeni duyuyorum. Ya niye çalıyorsun? Yani ya? Aa, üç drok. Boş konuşma lan. Oyna. Aptalsın. Oynamıyorum. Aptal mısın oğlum sen? Ya zıpladın korktun. Niye oynayamıyorum? Çekecektim. Neyse kalktık. Kalktık, onu da oraya koyalım. Sonuncu gün niye yani? E kaç. Buraya işemişler sanki biraz. Ya şey var. Bu arada ben koşacağım, gideceğim. Kaç. Bir şey bulmadıysan var ya, yemin ederim ki sen malsın. Eğer Granny gelse şakşuka yapalım. Ya hiçbir eşyam yok.
Ne verir? Puh. O görmür. Ağzını xeyir açtı. Ha, bot arkada kalmış. Ya ne I see you? Oraya kalsın, biz gelelim aşağı. Aşağıda ne işimiz var? Hemen gidelim oraya. Gel gel, sıkıştırın sen. Hele romare, hele romare. Hele romare, hele ro. Ana. Ne oldu? Çıktı. Ya. Kulaklığım çıktı aradan, bir kulaklığa düşünürüm, bir Granny'yi düşünürüm kavatlar. Ne yiyeceksiniz? Ne yiyeceksiniz? Ay beni oraya mı atacak? Oğlum. Ay. Arkadaşlar orada Granny var. Çok üzüldüm arkadaşlar. Bu bence son gün şey benim günüm olacak. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı atmayı unutmayın. Zil butonunu da açarsanız sevinirim. Bu arkadaşlar e, yani sevindiğim düzgün yani güzel bir yorum atın arkadaşlar. Atmışlar ki <laughs> yüzde yüz siz diyorsunuz. Ama diyelim bir şey demiyorum yani. Neyse arkadaşlar, herkese iyi görüşürüz. Bye bye. Ha aynen. İyi iyi.